Ne diyor mesela? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tekun leke rida ve lehu ceza ve li hakkı yeda. Dualarım kitabının Cuma bahsi son tarafıdır. Cuma ile ilgili kısımda bu var. Günde otuz üç kere okunuyor. Mesela bu otuz üç kere okunsa Dualarım kitabının sonunda bulursunuz bunu. Bu salavatı. Günde otuz üç kere okunsa ne zaman vefat etse, nerede gömülse Allah-u Teala Resulullah ile sallallahu aleyhi ve sellem o kişinin mezarı ile Kainat Efendisi'nin ravzası arasında bir yol güzergah, bir hark açıyor, kabirlerini birleştiriyor. Mahşere beraber çıkıyorlar. Sen daha korkma. Avcılarda mı gömüldün, Çekmece'de mi gömüldün? Efendim ben Eyüp Sultan'ın civarında gömülemedim işte. Efendi babanın şehitlikte gömülemedim, sakız ağacında gömülemedim. E, e birden öleceğiz işte, öldüğümüz zaman belediye bizi atacak İstanbul'un dışına. Yeni Bosnalar, o taraflar, ilerler, halkalı malkalı. Ondan sonra ben ne olacağım, benim halim işte. Oradan sel gelecek, yel gelecek, akacağız, gideceğiz falan, kemiklerimiz dağılacak. Korkma! Korkma. Bu salavatı oku, nerede yatarsan yat. Yoksa Eyüp Sultan'ın yanında yatsan zındık olduktan sonra ne yapsın sana? Mesele zındık olma. Ayet hadisi münkir olma. Resulullah'ın faziletlerini inkar edenlerden olma. Bu sahtekar hocalara uyanlardan olma. Bu hokkabazların peşine gitme. Helak edecekler seni. Doğru yoldan ayrılma, bu salavata devam et. Ne diyor bunda? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ya Rabbi Efendimiz Muhammed'e salat et. Salaten bir salat olsun ki tekun leke rida. O salat seni razı etsin. Ve lehu ceza. Ona da bir karşılık olsun. Ve li hakkı eda. Onun haklarına da bir ödeme olsun. Anladın mı şimdi? Şu derslerde o hakları eda için kuruluyor. İşte burada da bu kadar salavatın içinde de bu salavat efendim dualarım kitabımın sonlarında geçer. otuz üç kere birkaç dakika tutmuyor. Çok kısa bir şey. Hangisine? Muzaafattan var. Salavat muzaafatı. Aynı bu mu? Salavat muzaafatta efendim var diyor. Bak gönder bakayım. Ben tabii eskiler kafama kalıyor. Yeni yazdıklarım kafama çok kalmıyor. Bak eskitmiş adam kitabı. Görüyor musun? Hocanın yenisi kitabın eskisi derdi Efendi Hazretleri. Hocanın yenisi kitabın eskisi. Yanlış dedik. Hangisi bu? Görüyorum ama o değil bu. Bu o değil. on sekizdeki salavat Ya Rabbi Muhammed ve al Muhammed salli ala Muhammed ve ala al Muhammed ve zi Muhammeden ma velu. O hak ettiği faziletleri ver. O başka tabii, o var. He? Kaç?
on sekiz yaz, baktım on sekize. Ha on sekiz salavat de o zaman mübarek adam. Allahümme salli ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi salaten tekun leke rıza ve lehu cezâul hakkı yedâ. Tamam. Sevapları kat kat olan salavat muzaafat. Bu da alimlerin tertipleridir. Bunlar ben tertip etmedim. Bunda da geçiyor. kırk dokuzuncu sayfa. Salavat muzaafatta kırk dokuzuncu sayfa. Evet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i görmek için diyor, vücudunu, bulunduğu yeri, elbisesini temizler, uyuyuncaya kadar bunu ezberlese, uyuyuncaya kadar bununla meşgul olsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i o gece görür diyor. Uyuyuncaya kadar meşgul olsa. E biraz güzel yatmak lazım vakitlice, bayağı da bir salavat okuyup uyumak lazımdır. Bunda şey söylemiyor değil mi? Çünkü ben kitapta ne yazıyorsa oradaki tercümeye başka katmadım. Bu kitaplar tercümedir. Yani çevirdim bunları. Buyurun. Evet. Bu dualarım kitabında yine bu salavattır. Doğrudur. Fakat dualarım kitabında yazıyor ki, burada o yazmıyor o müjdesi. Bu Resulullah'ı görme yazıyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu günde otuz üç kere. Burada o yazmıyor. Günde otuz üç kere okursa budur. Aynı salavattır. Vefat ettiği zaman nerede gömülürse Resulullah ile sallallahu aleyhi ve sellem onun mezarının arasında bir hark açılır. Ve yani bir yol açılır, mezarları birleşir diyor. Yani Cennetül Beki'de, Medine'de yatanlara kıskanma sanki. Onlarla birlikte kalkarsın. İnşallah. Ne kadar kolay. Evet, meraklıları, bu işlerin meraklıları var. Allah bizi onlardan eylesin. Bazıları hiç vurdum duymadı kabilinden, ne anlatırsan anlat. Ne müjde söylersen söyle. Adam kılı kıpırdamıyor ya. Bir şey yapma niyet bile etmiyor yani. Ancak o alışmış sofradan yatağa, yataktan halaya, oradan oraya, oradan oraya, oradan. Ya bu kadar vazifeler vardır. Biz bunlar için geldik bu dünyaya. Diğerleri avarız, fuzuli şeyler. Evlenmesi, doğması, doğurması, yemesi, içmesi hep ibadet için. Esas gaye ibadet. Esas gaye ibadet, zikir, marifet, Allah'ı bilmek. Allah'ı bilmenin yolu Habibini bilmek sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberini bilmeden onu nasıl bileceksin?